Start verildi ve grup üç mücadele olan Mimar Sinan koşusu başladı değerli yarışseverler. Bakıyorum Ice Fountain henüz kulvarından çıkmadı. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. dört numaralı Ice Fountain koşuya başlamadı. Koşunun liderliğini yedi numaralı Özbayhan yapıyor. Fark bir boy kadar. altı numaralı Kopenhag ikincilikte, dışarıda üçüncülükteki yerini korumayı başardı Toruk Makto. Toruk Makto'nun hemen içinde buralarda üç numaralı Cihan'ımı izliyorum dördüncülükte. bin iki yüz geçilirken dışında beşincilikte beş numaralı King River var. King River'ın bir buçuk boy kadar gerisinde Başkan Nexia, hemen dışında bir numaralı Matador Yaşar sırasıyla bin geçiliyor. yedi numaralı Özbayhan startla birlikte aldığı liderliğini koruyor. Fark bir boy kadar. Kopenhag ikincilikte, Toruk Makto üçüncülükte, bir boy kadar geride sekiz yüz geçilirken dördüncülükte aynı isim var Cihan'ım. Sağ beşincilikte yerini korumayı başardı beş numaralı King River. King River'ın bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarı tutan isim iki numaralı Başkan Nexia. Sağ arasında bir numaralı Matador Yaşar sırasıyla Mimar Sinan koşusunda son viraj dönüyor. Bir, bir buçuk boyluk liderliğini yedi numaralı Özbayhan son düzlüğe taşımayı başardı. Hemen dışından altı numaralı Kopenhag'ın, onun dışından sekiz numaralı Toruk Makto'nun çabalığıyla son dört yüz geçiliyor. Şimdi dışarıdan Toruk Makto yüklendi. Son dört yüz sonrasında liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Geriden üç numaralı Cihan'ımın en dış kulvardan Matador Yaşar'ın ataklarını izliyorum. Son üç yüz geçilirken pisti ortalayan Toruk Makto koşunun lideri. Geriden bir numaralı Matador Yaşar'ın, içeriden iki numaralı Başkan Nex'in atakları var. Son iki yüz geçirken Toruk Makto farkı üç boya kadar çıkardı. Son yüz ellide yalnız o. Bir dışarıdan Matador Yaşar geliyor. Son elli. Toruk Makto lider. Mimar Sinan koşusunu Toruk Makto kazanıyor. Mimar Sinan koşusunu Sayın İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu sekiz numaralı Toruk Makto Gökhan Gökçe ile kazandı.